Hepinize selamlar. Ben Hasan Hocanız. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Umarım her şey yolunda gidiyordur. Bugün neler yapacağız? Bugün aklınızdaki o soru işaretlerini gidermeye çalışacağım. Çünkü çok soru geliyor Instagram'da. Instagram sayfamıza takip edebilirsiniz arkadaşlar şuradan. Reklamımızı da yapmayı unutmuyoruz. Öncelikle L G S iki bin yirmi iki için hocam sınav zor olur mu? Çok soru geliyor. Hocam kaynak ne olabilir? Çok soru geliyor. Hocam yeni nesil soru çözmeye ne zaman başlayalım? Çok geliyor. Hocam dershaneye gitmemiz gerekiyor mu? Yani L G S için ek bir destek almamız gerekiyor mu diye çok soruyorsunuz. Bugün onların hepsini tek tek yanıtlayacağız. Tabii ki bu videonun devamını takip etmek adına abone olmayı lütfen unutmayın ve like atarak da videoyu üst seviyelere taşıyabilirsiniz. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Evet, hemen geçelim ilk kısmımıza. Hocam kaynak, önerdiğiniz bir kaynak var mı diye çok sordunuz. Öncelikle şöyle kare notları diye bir şey vardı biliyorsunuz ki. Böyle posterler vardı, notlar kocaman böyle notlarınız vardı. Posterleri asabiliyordunuz. Onların föyleri çıkmış arkadaşlar. Yani soru fasikülleri çıkmış. O soru fasikülleri elime geçti ve gerçekten çok hoşuma gitti. Çok hoşuma giden kısımlar şuradan alayım. Şunları da göstereyim, hatta size almıştım. Şöyle deneme de zaten veriyorlar. Deneme de var içerisinde. Bunlar arkadaşlar ilk çeyrek dediğimiz kısım, ilk ara tatil kısmına. Bir haftalık ara tatilimiz olacak ya, oraya kadar işlenen konular var. Yani birinci dönem birinci yazılı sınavlarınızı ele alacak bu kısım. Yani orada da bile işinize yarıyor. Mesela matematik kısmına baktığımızda, şöyle matematik kısmına baktığımızda şurada zaten hangi konular olduğunu belli. Çarpanlar, katlar, üslü ifadeler ve kareköklü ifadeler var sadece. Şurada arkadaşlar ilk önce kavratıyor sana. Bir kavra bakalım ya, bir kendine gel diyor. Ondan sonra hop yapıştırıyor. Birazcık daha böyle soruya bağlı, biraz daha hafif yeni nesile kayma kısımda. Sonra yeni nesilleri patlatmaya başlıyor. Yani işinize yarar mı? Bence bu gerçekten de işinize yarayabilir. Hatta burada bende K R notları da vardı. Onları da göstermek istiyorum. Mesela şu matematik kısmı arkadaşlar. Bütün derslerim var bu notları. Bu şekilde kocaman notlar hazırlanmış. Gerçekten çok hoş. Mesela şurada EBOB EKOK var mesela. EBOB EKOK için birinci yol demiş, ikinci yol demiş. Yolları bile göstermiş. Bu bile gerçekten iyi olduğunu düşünüyorum. Yani burada hem konu kısımları var. Konuyu böyle kavrayabiliyorsun. Hem de ne olacaktır? Bu posterlerle istediğin yere asabilirsin. Duvarına as, kalsın. Çok önemli yerler vardır. O notları duvarına asabilirsin. Anlamadığın kısım vardır, onları atabilirsin. Mesela geometrik cisimler var. Bak burada bütün kurallar var. Bu kuralları asabilirsin, durabilir. Bence çok iyi hazırlanmış. Bunların da zaten bu şekilde föyleri çıkmış arkadaşlar. Bunlar da işinize yarar diye düşünüyorum. Evet, bence faydalı olacaktır.
Evet, ikinci soru kısmımıza hocam L G S iki bin yirmi iki zor olur mu? Evet. O soru da çok geliyor. Arkadaşlar zaten artık kolay bir sınav beklemiyoruz. Geçen sene biliyorsunuz ki, e, uzaktan eğitimle devam ettik ama hala zor sorudular. Hele matematik kısmı gerçekten çok zorladı. E, biz de artık yüz yüze eğitime geçtiğimiz için çok da böyle kolay bir şey beklemiyoruz. Yine zorlayacaklardır. Gene matematik zor olacaktır. Ama biz önlemlerimizi alacağız. İyi şekilde, sağlam bir şekilde çalışacağız. Planlarımızı çok iyi yapacağız. Hedeflerimizi çok iyi belirleyeceğiz. Konulara çok iyi çalışacağız ve onun da üstesinden geleceğiz evvelallah. O liseler kazanılacak kardeşim diyoruz ya. Evet, ne olursa olsun onu kazanmaya çalışacağız ve gayret edeceğiz ve koşturacağız. Şimdi diğer sorumuz da şu. Hocam ben dershaneye gitmek istiyorum veya ben dershaneye gitsem faydalı olur mu? Veya özel bir ders alsam faydalı olur mu? Ne yapmam lazım diye çok düşünüyorsunuz. Arkadaşlar ben analizleri yaptım. Bakın genel yapı olarak yedi yüz elli yedi bin kişi geçen sene üç yüz puan alamamış. Hemen hemen dokuz yüz kişi falan girdi. E bu yedi yüz elli yedi bin kişinin birçoğu da okulla yetinen öğrenciler. Yani o ya okul bana yeter, boş ver, dershaneye falan gitmeyeyim veya ek çalışma yapmayayım diyenler. E arkadaşlar şu durumda var. Dershaneye gidip ek ders alıp işte özel hoca tutup yine başarısız olanlar var. Yani aslında her şey sende bitiyor. Sen kendi azmin, kendi çalışman, kendi gayretin çok önemli olacaktır. E zaten kendi gayretin varsa, çalışman varsa bir yerden destek almak zorunluluğun var. Çünkü sorular gerçekten yapamadığın sorular olacaktır. Bilmediğin sorular olacaktır. Danışabildiğin birilerinin olması gerekiyor. Dershane olabilir, kurs olabilir veya online seni takip edecek bir öğretmen olabilir. Online matematik kursu olabilir. Bunların hepsi işine yarar mı? Yarar. Ama sana bağlı. Sen ilerletirsen işine yarayacaktır. Ama gene sen işte o girdin derse tamam, girdin okula tamam, gittin kursa tamam. Üstüne koymazsan hiçbir şekilde verim alamazsın ki zaten. O yüzden biz üstüne koyacağız, çalışacağız ki bu işi kendimiz bitirelim. Kimseden bir şey beklemiyoruz. Yaparsak kendimiz yapacağız. Ben size gerçekten canı gönülden inanıyorum. Bu işi geç, kesinlikle başaracaksınızdır. Şimdi gelelim diğer kısma. Hocam yeni nesil sorular ne zaman çözülmesi gerekiyor? Arkadaşlar yeni nesil soruları ne zaman çözmen gerekiyor? Kesinlikle ama kesinlikle şu an çok acele etmene gerek yok. Hocam ben çözemiyorum, Allah kahretmesin diyenler olacaktır. O yüzden de moraliniz bozulmasın, canınız sıkılmasın diye şu süreçte biraz daha konu ağırlıklı çalışmanızı isteyeceğim. Çünkü bizim amacımız konuda eksiklerimizin olmaması. İlk konu kısmı çarpanlar katlar. Matematik için konuşuyorum. İşte fen bilimlerinde mevsimler iklim var. Türkçe'de fiilimsiler falan filan var. Yani biz ilk konularla ilgili temelimizi çok atalım, çok iyi atalım. Onlarla ilgili sıkıntımız kalmasın. Onlarla ilgili temel sorular çözelim. Ondan sonra yeni nesil sorulara gireceğiz. Yani senin görevin öncelikle konuyu çok iyi öğrenmen, eksiklerini çok iyi bitirmen, ondan sonraki süreçte temel sorularla onları pekiştirebilmen, sonraki süreç yeni nesil soru çözebilmen.
Zaten şu süreçte EBOB EKOK kısmını bitirmiş olmanız gerekiyor. Aralarında asal sayılara falan gireceksiniz. Hemen hemen bu hafta bitmiş olacaktır çarpanlar ve katlar. Çarpanlar ve katlar bittikten sonra da zaten sizler ne yapacaksınız? Temel sorularla onları pekiştirip sonra yeni nesile geçeceksiniz. Ben bununla ilgili çalışma planı oluşturacağım sizlere. Hiç canınızı sıkmayın. Şimdi öncelikle bunu bu şekilde ilerletin. Sonra yeni nesil sorulara hafif başlayın. Bir anda gidip de zor sorular çözmeyin. Hafif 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 başlıyoruz. Yapamadığınız soruların üzerine gideceksiniz. O soruları çözerek ilerleyeceksiniz. İşte destek de tam bu şekilde olacaktır. Zaten birçok öğrencinin şikayet ettiği durum bu. Hocam öğretmenime yeni nesil soru atıyorum ama bana destek olmuyor. İşte ya sıkıntısı oluyor ya sorusu yani çok yoğun oluyor, çözemiyor. E şimdi bu tür şeylerden e senin ne olacaktır? Özel okul olabilir, özel dershane olabilir. Dershaneye gidiyorsan dershanedeki öğretmenlerine soracaksındır. Uzaktan bir takibin varsa o öğretmenini alıp soracaksındır. Bu şekilde ilerleyeceksindir. Çünkü seni üst seviye taşıyacak olan o çözemediğin sorulardır. Sen çözemediğin soruların üstüne düşersen zaten bu iş olacaktır. Hocam bu süreçte konu mu soru mu? Zaten ben bunu yine aslında şey yapmış olacaktım. Yani cevaplandırmış oluyorum. Arkadaşlar kesinlikle ama kesinlikle şu süreçte konu bizim için önemlidir. Ama biraz daha ilerlediğimiz zamanlarda e zaten ne yapacağız? Biraz daha yeni nesil sorular, daha çok soru çözümlerine ilerleyip gideceğiz zaten. O yönde hiç canınızı sıkmayın. Evet, dediğimiz gibi bu şekilde sizler sorularınızı yine bana yorum kısmına kesinlikle yazın. Yorum kısmında görmek istiyorum sorularınızı. Ondan sonraki süreçte de yine aynı şekilde farklı sorular varsa onların da videosunu çekmeyi planlıyorum. Çünkü bizim için önemlisiniz. Sorular, aklınızda sorular kalsın istemiyoruz. O sorularla boğuşmayın, zaman kaybetmeyin istiyoruz. Biz kendi tecrübelerimizi size vereceğiz. Sizlerle paylaşacağız. Çünkü zeki olan insanlar hata yapıp ders alanlar değildir. Hata yapanlardan ders alarak hata yapmayanlar. Yani şöyle açıklayayım. Gidip de hata yapayım, ben bu işi hata yaparak öğreneyim değil. E zaten onunla ilgili hata yapanlar vardır. Gidip onlara bakacaksın. Onlar nasıl hata yapmışlar, o hatalardan ders alacaksın. O yüzden biz o hataları biliyoruz arkadaşlar. Biz de size diyoruz ki bunları yaparsanız o hataları yapmamış olursunuz diyoruz. O yüzden de yapmayın, lütfen yapmayın bu hataları ve gidin o liseleri kazanın. Allah'a emanet, sizi çok seviyoruz. Görüşürüz.